Sönsene. Selam. <laughs> Ben geldim. İlk önce normal olarak ayakkabılarımı çıkarıp terliklerimi giyiyorum ve ayakkabılarımı ayakkabılığa koyuyorum. Ondan sonra çantamı da alıp odama geçiyorum. Bu arada dış ses olmak biraz garipmiş. <laughs> Her neyse. Şimdi duşa gireceğim. Bu arada ben her gün duşa girmiyorum. İki günde bir falan giriyorum. Ama bu videoda duşa girdiğim versiyonunu yapmak istedim. Ve sonra üstümü değiştirmek için odama geliyorum. Pijamalarımı giyiyorum. Ve saçma sapan hareketler falan filan. <laughs> Duştan sonra biraz telefona bakıyorum. Çünkü duş beni böyle mayıştırıyor. Ben de öyle biraz telefona bakarak aşıyorum o süreyi. Burada çok bakıyormuşum gibi gözüküyor ama aslında o kadar bakmıyorum yani. Bayağı azalttım telefona bakma süremi. Ondan sonra acıktığımda mutfağa gidiyorum. Normalde ilk geldiğimde yemek yiyorum ama bazen de dışarıda bir şeyler yiyorum. Eve gelince çok aç olmuyorum. Ve buzdolabına bakınıyorum. Saçma sapan hareketler yapıyorum.
Köfte kızartayım, makarna yapayım istersen.
Olur tatlı kız. Ay şimdi sırtına al. Hadi hazır mısın? <laughs> İlk defa oluyor. Anne dur, kamerayı biraz yukarı kaldıralım ya. Gözükmüyor. Anne dur. Bak azıcık ilerle.
Eğilim.
Ya. Ondan sonra bugün annemin işi olduğundan eve geç gelmişti. Pizza sipariş vermiştik. Saçımı toplayıp onu yiyorum. Bu arada tabii ki yemeği her zaman odamda yemiyorum ama video çektiğim için ben biraz geç yemek zorunda kaldım. O yüzden odamda çekeyim dedim. Şimdi de kitaplarım için çantamı alıyorum. İşte biraz tekrar falan ödevlerimi yapayım diyorum. Ee, bu arada benim telefonumda gördüğünüz ekran, e, kameramın ekranı dönmediği için görüntünün telefona aktarılmış hali. <laughs> Umarım anlatabilmişimdir. Böyle önemli yerlere post-it yapıştırıyorum. Boşlukları dolduruyorum. Ee, bu arada bu da benim kanal defterim. Buraya da aklıma gelen işte video fikri olursa falan yazıyorum. Ardından saçımı yumuşattığı, taranabilirliğini kolaylaştırdığı ve mis gibi koktuğu için milkshake köpüğü sıkıyorum saçıma. Bu sırada Ali Eren geliyor ve böyle tatlı tatlı, küçük çaplı kavgalar <laughs> ediyoruz. Yani büyük şeyler değil. Eğleniyoruz diyelim. Sonra tokat atıyor bana, ben de ona. Sonra annem geliyor. <laughs> Sonra tabii abla döver de sever de. Ve saat geç olmadıysa yine Instagram'a giriyorum yorumlarınıza, işte D M'lere falan cevap verebilmek için. Onlara da elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Böyle gruplara falan da yazıyorum arada.
Ondan sonra lavaboya doğru gidiyorum. Çünkü saçımı toplayıp yüzümü yıkamam lazım. Bu Sebamed'i yüzümde makyaj varsa kullanıyorum makyajımı çıkarmak için ama bugün öyle bir şey olmadığı için e, Yves Rocher'un ya da Flormar'ın bu cilt temizlik için ürünlerinden birini kullanıyorum. Yves Rocher'unkini kullanayım dedim bugün. İkisini dönüşümlü kullanıyorum. Aslında her gece yatmadan önce kullandığımı söyleyemem ama öyle aklıma geldikçe sabah ya da akşamları kullanıyorum. Şimdi dişimi fırçalıyorum <laughs> gördüğünüz üzere. Ağzım biraz değişik çalkalıyorum şu an, fark ettim. Ve son olarak çantamı falan topluyorum. Ve kitabımı alıp yatağa geçiyorum. Terliklerimi <laughs> falan çıkarıyorum. Valla ne yalan söyleyeyim ya. Her gece yatmadan önce kitap okuyamıyorum ne yazık ki. Onu düzene oturtmaya çalışıyorum ama tam olmuyor. Bazı akşamlar çok okuyorum, bazı akşamlar az okuyorum, bazı akşamlar hiç okuyamıyorum. Artık böyle ciddi <laughs> anlamda uykum geldiğinde ışığı kapıyorum ve yatıyorum. Ve hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.